Hacerül Esved put değildir. Sual. Hacıların Haceri Esved'e el sürmeleri, ondan bir yarar beklemeleri, şefaat ummaları putun şefaatiyle aynı değil mi? Şirk değil mi bunlar? Niye o taşı Kâbe'den sökmezler ki? Cevap. Canlıyı konuşturan ve bazılarına şefaat yetkisi veren Allahü Teala hayvanları ve cansızları konuşturamaz mı? Onlara şefaat yetkisi veremez mi? Kur'an-ı Kerim'de de canlı cansız her varlığın tesbih ettiği bildiriliyor. Fakat biz anlamıyoruz diye haşa Kur'an-ı Kerim'i mi inkar etmek gerekir? Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki, Yedi kat gök ve yer ve bunların içindekiler Allah'ı tesbih eder. Hiçbir varlık yok ki onu hamdla tesbih etmesin. Fakat onların tesbihini anlayamazsınız. İsra Suresi 44. Ayeti Gökte olanlar, yerdekiler, kanatlarını çırparak uçan kuşlar, gerçekten Allah'ı hep tesbih ediyorlar. Nur Suresi 41. Ayeti Göklerde ve yerde ne varsa, hepsi Allahü Teala'yı tesbih etmektedir. Hadid Suresi 1. Ayeti Allahü Teala dilerse taş da konuşur, ağaç da konuşur, hayvan da konuşur. Bütün mahlukat Allah'ı zikrediyor. Onlara zikretme kuvvetini veren Allahü Teala onları konuşturamaz mı? Onlara şefaat izni veremez mi? Hacerü'l-Esved denilen taş cennetten gelmiştir. O taşı oraya Allahü Teala koydurdu. hacer Esved'i öpmek sünnettir. Hazreti Ömer tavaf ederken hacer Esved'e karşı "Sen bir taşsın, bir şey yapamazsın. Ama Resulullah öptüğü için ona uyarak seni öpüyorum." dedi. Hazreti Ali bunu işitince Resulullah'ın Hacerü'l-Esved kıyamette insanlara şefaat eder buyurduğunu ben işittim dedi. Hazret Ömer Hacerü'l-Esved'in cennetten geldiğini, o taşı öpmenin sünnet olduğunu, taşın şefaat edeceğini elbette biliyordu. Böyle söylemesi Hazreti Ali'nin o hadis-i şerifi nakletmesi ve dindeki bir hükmün vesika haline gelmesi içindi. Hacerü'l-Esved ile ilgili çok hadis-i şerif vardır. Bazıları şöyledir. Hacerü'l-Esved cennet yakutlarındandır kıyamette iki gözü ve bir dili olduğu halde getirilir. Tazim ve sıdk ile istilam edenin lehinde şahitlik eder. Riya ve alayla istilam edenin de aleyhine şahitlik eder. Hacerül Esvedi hayırlı işlerinize şahit yapın. Çünkü o kıyamette şefaati reddedilmeyen bir şefaatçidir. Dili ve iki dudağı olacak ve ona elini sürene şahitlik yapacaktır. Resulullah Hacerül Esvedi istilam ettiklerinde onu öper ve yüzünü sürerdi. Hacerül Esved kıyamette insanlara şefaat eder. Hacerül Esved'e cahiliye zamanı adamlarının manevi pislikleri bulaşmasaydı ona dokunup da iyi olmayan dertli kalmazdı. Kıyamette Hacerül Esved huzura getirilir. Onun fasih bir dili olduğu halde ve o imanla kendisine dokunanlara şehadet eder. Hacerül Esved kardan daha beyazdı. İnsanların günahları onu kararttı. Vehhabiler bile kendi kitaplarında diyor ki, Gökler Allah'tan korkar, Allah göklerde his yaratır. Anlarlar, Kur'an'da yerlerin ve göklerin tesbih ettikleri bildirildi. Resulullah'ın avucuna aldığı taş parçalarının tesbih ettiklerini ve mescitteki hannane denilen direğin inlediğini ve yemeğin tesbih ettiğini eshab işittiler. Buhari'de İbni Mesud diyor ki, yediğimiz yemeğin tesbih sesini işitirdik. Ebu Zer diyor ki, Resulullah avucuna taş parçaları aldı. Bunların tesbih sesleri işitildi. Resulullah'ın hutbe okurken dayandığı odunun inlemesi haberi sahihtir. Netice, Allahü Teala dilerse taş da konuşur, ağaç da konuşur, hayvan da konuşur. Eşya ile bereketlenmek Sual, bir tarihçi İstanbul'da bazı camilerde Hacer-i Esved'in parçaları var bunları öpenler oluyor. Böyle şeylere el sürenlerin çoğu eşya ile irtibata, yani onu maddeleştirmeye, farkına varmadan da başlayabiliyor. Hali kıyafeti uygun olmadığı halde el sürerek işleri halle çalışanlar çoktur diyor. Haceri esvetle mübarek eşya ile bereketlenmek dinimizce caiz değil mi? Cevap: Mübarek eşyalardan bereketlenmeye selefiye denilen bidat ehli karşıdır teberrükle ilgili birçok ayet ve hadis vardır. Önce Hacerül Esvedle ilgili bir hadisi şerif mealini bildirelim. Hacerül Esvede el sürmek günahları döker. Allah'a yemin ederim ki kıyamette Hacerül Esvedin gören gözleri ve konuşan dili olacak ve kendisine ihlasla el sürüp öpenin cennetlik olduğuna şahitlik edecektir. Görülüyor ki o siyah taşı öpmek bile büyük fazilettir. İstanbul'da parçalarının bulunması ne büyük nimet imkanı olan herkes öpmelidir. El sürerek işleri halletmeye çalışmalıdır. Bir insanın hali kötü olsa da, çok günahkar olsa da, kıyafeti pejmürde olsa da, tesettürü bozuk olsa da, yine o mübarek taşı öpmek için can atmalıdır. Usulül Erba fi Terdidil ve Habiye kitabında diyor ki, Allahü Teala'dan başkasını da tazim etmek caizdir. İki ayeti kerime meali. Allah'ın şeairini, yani Allah'ı hatırlatan alametleri tazim etmek, kalplerin takvasındandır. Haç Suresi 32. Ayeti Safa ve Merve Allah'ın şeairindendir. Bekara Suresi 158. Ayeti Bunun için Allahü Teala'nın şeairini tazim etmek vacip oldu. Allahü Teala'nın şeairi, yalnız Safa ve Merve tepeleri değildir. Allah'ın şeairleri çoktur. Allahü Teala'yı hatırlatan şeyler onun şeairidir. Fetavayı hindiye'de bildiriliyor ki, ana babanın kabrini öpmek caizdir. Ana babanın kabrini öpmek caiz olunca, onlardan daha kıymetli olan evliya veya peygamber türmesini öpmek elbette caizdir. Resulullah Efendimizin giydiği elbisenin bir parçası, bir sakalı şerifi çok kıymetlidir. İbn-i Sirin Hazretleri diyor ki, bende bir sakalı şerifin bulunması, dünyada olan her şeyden daha kıymetlidir. Roma ordularını yere seren, kaleleri, memleketleri fetheden Halid bin Velid Hazretleri, bütün bu başarılarının sarığında taşıdığı bir sakalı şerif sayesinde olduğunu söylemiştir. Sakalı şerifle, Hacerül Esvetli, Evliya kabrinden alınan toprakla, onların giydikleri elbiseyle bereketlenmek, Evliya kabirlerini öpmek gibi nimetleri bir ganimet bilmelidir.